Attığı smoke yüzünden adamları göremiyoruz. Oha. Yanlışlıkla vurdum ha.
Beklenmiş oldu ama Sterben'in pozisyonu bilmiyorlar ve iki tane kill aldı. Mr. Fallen karşılık verirken şu anda Sociable bir konumda, bir başka kill daha. Mr. Fallen tek, etrafında Sociable arıyor. Site arkasında bir oyuncu daha var. Harika vuruşlar bunlar. Ultisi var Mr. Fallen. Spike'ı aldı. Şimdi A'ya doğru bu ultiyi kullanabilir ama Plant sesi geldiği an Sociable işi bitirecek gibi duruyor. Çünkü ultisi var. Bait atması gerekiyor Mr. Fallen'in. Bu bait'i atmadı. Ve atılan şok oku isabet bulmadı, bir smoke bırakılıyor. Bir de TP attı Mr. Fallen. Nerede olduğunu anlayabilecek mi? Keşif işe yaramıyor. Heaven altında olmadığını düşünüyor şu anda Mr.
Aman Aman Allah'ım.
Fallen! 5 kill'lik inanılmaz bir ace clutch.